Herkese merhaba. Bugün az önce YouTube'da rastgele gezinirken karşıma çıkan ve harbiden de hoşuma giden bir oyun modunu size tanıtacağım. T A S yirmi üç diye Türkiye Azerbaycan Spiker diye herhalde açılımı. Oyunun bu arada hakikaten güzel müzikleri var. Güncel güzel. Telif yer diye kısmak zorunda kaldım. Oyun anladığım kadarıyla Dream League'in üzerine e, konulmuş bir mod. Ve gerçekten de hazırlık maçın az önce bakmıştım. Evet, çekildiğim için sıfır üç gözüküyor. Gerçekten de on numara beş yıldız yapılmış. Şimdi burada Süper Lig ve T F F birinci Ligi görüyorsunuz. Mesela bir takımı ele alacak olursak birisi Galatasaray olsun, birisi de klasik olarak Fenerbahçe olsun. Kabul et diyorum. Görüyorsunuz Muslera, Kazımcan Karataş, Abdülkerim Bardakçı, Matias Ross, Sacha Boey, Sergio Oliveira, Nicola Zaniolo, Lucas Torreira, Nelson, Kaan Ayhan ve Adekugbe. Bir, birkaç tane şu an güncel olmayan oyuncu var. Belki o Galatasaray'ın kendi tercihi de olabilir. Yedeklerinde Yusuf Demir görüyorum. Mauro Icardi mesela. Dries Mertens gördüğünüz gibi yedeklerde. Onu siz ayarlayacaksınız artık. Fenerbahçe'ye bakacak olursak da Altay Bayındır, Attila Szalai, Gustavo Henrique, Luan Peres. E, son derece aslında kadrolar güncel. Valencia falan da yine çok yüksek ihtimalle yedeklerde. Mesela ben Samsunluyum. Samsunspor'a bir bakalım. Ve T F F birinci Lig'den yine en çok taraftar olan takım bunlar arasında Sakaryaspor, Kocaelispor'dur herhalde. Kocaelispor'a bir bakalım. Kocaeli'de arkadaşlar artık onu anlayacak ama ben Samsunspor'u bildiğim için söyleyebilirim ki kadro tamamen güncel. Az önce Galatasaray'daki gibi Icardi'nin yedekle olması gibi bir durum da söz konusu değil. İşte gördüğünüz gibi bilenler varsa anlıyordur zaten şu anda. Kocaeli kısmını ben bilmiyorum ama Tanke, Yusuf Bennacer, Soner Gönül, Soner Aydoğdu. Aydoğdu'yu çok beğenemedik hatta. Yamaego bir eskiden kalma gözüküyor şu an burada. Onun dışındaki tüm oyuncular güncel. Bakalım Sakaryaspor'a bakalım. O da güncel. Kasongo'yu görüyorsunuz. Bugün elendi Sakaryaspor iyi be. Ben bu videoyu çektiğimde. Bakalım başka büyük camialardan Bursaspor mesela. Bursaspor şu anda ligde değil. Ama Bursaspor'u herhalde ee, taraftarı fazla diye eklemişler ki mantıklı yapmışlar yani. Bakıyorum buradan başka taraftarı fazla olan bir takım Süper Lig'e bir de de bakalım. Ee, mesela Adana Demirspor. Gördüğünüz gibi kadrosu şu anda bu seviyede. Yedeklerde de Şerif Ndiaye, Henry Onyekuru gibi popüler isimlerde yedeklerde yine onu artık siz oynarken dediğim gibi ayarlayacaksınız. Bir örnek olsun diye maça girelim istiyorum ben. Mesela Samsunspor, Sakaryaspor maçı olsun. Güzel de bilet satar bu maç, ben size söyleyeyim. Olaylı olur. Şimdi altı derece yağmurlu hava. Onu, onu, o hoşuma gitmedi ama benim. Normal havada oynayamaz mıyız?
Onları ayarlardan falan bir ayarlayayım ben. Evet, ayarlardan onu ayarladım. Şimdi maçımıza başlayalım. Samsunspor'un kadrosuna ben ellemedim. Türkçe spiker var. Türkçe spiker demeyi unuttum. Hani çok başarılı bir spiker değil.
Ev sahibi olarak işte ilk on birler ekrana yansıyor.
Ben biraz susacağım. Spikeri anlayın. Sonra spikeri kapatırız zaten. Ama ciddi bir emek var. Emeğin hakkını teslim etmek lazım.
Mücadele başlıyor. Arkadaşlarına baktı. Öne doğru. Kendini gösterdi.
Bildiğiniz Dream League kontrolleri bu arada. Az önceki hareket falan.
Tekrar kazandı. Kaptı topu. Traore.
Bir bug oldu herhalde.
Maça asılıyorlar. Tekrar kazandı. Gol şansı gerçekten çok klas.
Ve top ağlarda Yusuf Bennacer golünü atıyor. Zorluk seviyesi ortada olması lazım. Va- var yazıyor yukarıda. Şurada bir hata oldu. Neden o hata oldu onu da anlamadım.
Farkı kapatıyorlar. Bakalım.
İşte gördüğünüz gibi spiker farkı kapatıyorlar falan diyor. Yani tam iyi seviyede değil. İsimleri falan söyleyemiyor. Ama ben şöyle bir oyun arıyordum kaç zamandır. Kaç zamandır T F F birinci liginde olduğu, e, kariyer yapabileceğim bir oyun anlıyor, arıyordum. Ve bu oyun öyle bir oyun. Gerçekten de bu çok hoşuma gitti. Oyuncular tamamen güncel. Vallahi gerçekten tek tek adamlar uğraşmışlar. İşte Bodrum Spor'undan tut Galatasaray Fenerbahçe'sinden Pendik'ine, Keçiören'ine kadar.
Ara pası düşündü.
Kocaeli Spor eklemeleri çok iyi olmuş. Kocaeli Spor'un lige yükseldiği garantilendi.
Müthiş pozisyon.
Ben bunu çektim. Ben bunu çektiğim gün Sakaryaspor kendi sahasında Eyüpspor'a elendi. Bunu çektiğim gün bu arada. Onu yüklediğim tarihe göre belki belli olmayabilir. Şimdi bir uzaktan şut. Kaleci Guiserge Yamego.
Kurtarış kaleciden. Hakem köşe vuruşu dedi. Köşe vuruşu kullanılacak.
Bir şeyler olabilir. Zorluk seviyesini bir de zora alıp da oynayabiliriz. Veya takımları direkt gösterebilirim kalan dakikada. Şu ilk yarıyı bir bitirelim.
En geriye döndü.
Nalepa. Nalepa bugün fena oynamadı maçta. Ama genel olarak Sakaryaspor bir kötüydü yani bugün.
Vuruş ileriye doğru.
Bir de muhteşem bir gol yedi Alparslan Öztürk'ten.
Kendini gösterdi.
Uzaklardan bir şut. Kalecinin üstüne.
Karar offside.
Offside, offside var incelemesi görüyorsunuz. Golümüz geçerli değil. Oyun çok güzel olmuş ya. Vallahi çok beğendim. Kamera açısını ben yaklaştırdım. İlk başta bayağı uzaktan geliyordu. Daha da yaklaştırabiliriz yani. yüzde yetmiş oranında. Yani ben üç tık yaklaştırdım. Daha yaklaştırabileceğim yedi tıkım var. Öyle anlatayım. Şimdi gelişine bir şut ve top ağlarda. Yine Yamego. Yamego şu anda Samsunspor'da olmayan tek oyuncu aralarında. Hatta stoperdi diye hatırlıyorum. Geçen sene olan genç yetenek diye geçiyordu. Yeteneğini falan da göremedik. Şansa tüm golleri o attı bugün.
Evet, gol müziği de çaldı fark edersiniz. İlk yarı bitirelim ya. Ya da bir gol daha Yamayego dışında bir oyuncuyla atarsak. Evet, Akgün. Geliyor defansta.
Bir müdahale ve
Yusuf Emre çift koydu ayağa.
tekrar sahaya oldu ve şimdi atak şansı.
Bu arada Dream League'den şöyle bir farkı var. Paslar tam ayağa gidiyor.
Yerinde bir müdahale son anda.
Hani destek olduğunu hissediyorsunuz. Onu büyük ihtimalle onun da ayar, ayarı vardır. Hani ben Dream League'e alışık bir insanım mesela. Bu kadar ayağa gitmesine alışık değilim. Şimdi içeri bir orta.
Kaleciye takıldı.
Kaleci de. Bu Yamayego nerede oynuyor abi şu anda? Takım yönetimi. Guiserge Yamayego. Aynen adını da doğru hatırlamışım. Onu bir çıkartalım bakayım. Onun yerine kimi koyalım biliyor musun? Laura'yı koyalım, Laura'yı. Değiştir. Aynen. Yusuf Benasır da şuraya gelsin. O S oynar oynar. Sıkıntı yok. Evet, böyle devam edelim. Maçın kalan kısmına. Samsunspor'un asıl ilk on birinde Yamayego dediğim gibi yok şu anda.
Girdi kademeye.
Ama Laura var.
Arkadaşlarına bak.
Tabii şimdi Süper Lig'e çıkıldı. on birler neredeyse sil baştan değişecek.
Traore.
Şimdi içeri arkaya bir orta. Soner Aydoğdu.
Gol! Gol!
İşte Hasan Musta'nın sesi. Samsunspor'un en son çıkan formalarından. Bu da. Evet, artık ben burayı geçiyorum.
Rakibini çimlere gömdü.
Rakibini çimlere gömdü. Oyuncu değişiklikleri falan görüyorsunuz. Buradan çıkıyorum. Birkaç tane daha e, takım göstereceğim. Menajer moduna hiç bakmadım. Ona da bakabiliriz. altı üç gözüküyor. Direkt mesela atıyorum Tuzla Spor. Ya adamlar Tuzla Spor. Hepsi var. Gerçekten çok hoşuma gitti bu. Hani övmek için hiçbir şekilde zaten bu çıkarılı bir video değil. Çıkar amaçlı bir video. Turnuva modu. Yeni oyun. Görüyorsunuz. Yine burada Süper Lig. Ümraniye Spor'u göremedik herhalde. Yo, o da var. Onu daha düşürmemişler. Ee, Adana Spor, Altınordu, Denizli Spor mesela bu sene küme düşen takımlardan. Pendik yine Süper Lig'e çıkma ihtimali olan. Kocaeli, Sakarya ikisi birden var. Bir de diğer liglere bakalım bakalım. Başka hangi liglerimiz var? Şimdi bu kadar lig var gerçekten de. Bunun özellikle Premier Ligi ve Bundesliga'sına bir bakalım. Premier Lig'deki takımlarda bir sorun göze çarpıyor mu? Hayır. Manchester City'yi alalım buradan. Buradan da klasik olacak ama hadi bu sene Dortmund'un şampiyonluk ihtimali çok kuvvetlendi. Şu anda onu alayım. Kabul et dedim. Takımlara bir bakalım. İlkay Gündoğan, Rico Lewis kimmiş ya? Ya onları dediğim gibi ayarlayacaksınız. Bazı ana oyuncular gördüğünüz gibi yedeklerde gözükebiliyor. Haaland'ı mesela aldım hemen. Jack Grealish'i ben buraya alırım.
Gibisinden. Onlara siz kendiniz bakacaksınız artık. Dortmund'u da görüyorsunuz. Ya gerçekten adamlar uğraşmışlar. Bodrumspor'un, Pendikspor'un tek tek kadrolarını buraya geçirmişler. La Liga'ya bakalım. Azerbaycan Ligi'ni de eklemiş mesela. O da güzel. Serie A'ya bakalım bir de. La Liga'dan hadi hep klasik takımları alıyoruz. Mesela Celta de Vigo'yu alalım. Buradan da buradan da Inter Milan'ı alacağım. Klasik olsun bu da. Gördüğünüz gibi kadrolar yine büyük ihtimalle Hakan Çalhanoğlu yedeklerde mesela. Hazırlık maçı moduna yine girelim. T F F birinci Lig'den mesela hangi takımı inceleyelim? İkinci sırada yükselmeyi garantileyen Rizespor'u da inceleyelim. Buradan da kimi inceleyelim? Altayspor'u inceleyelim. Şimdi ben Rizespor'a hiç hakim değilim ama Rizeli arkadaşlar varsa izleyen şu anda anladılar. Kadro yüzde yüz güncel dediğim gibi. Ben öyle anladım en azından. yüzde yüz olmasa bile doksan beş falan, az önce Yamayego vardı. Yannick Bolasie falan, Alper Potuk. Bunların hepsi tanıdığımız isimler. Mia. Ben Rizespor'u çok takip etmesem de onların Rize'de olduğunu biliyorum yani. Altay'da da Marco Paşao. Paşa Reis burada. Gördüğünüz gibi. Yani e, açıklamaya koyacağım adamların videosunun linkini. Hakikaten oynamak isterseniz gidin oynayın, indirin. Sardı beni. Ben büyük ihtimalle kariyer falan da yapmayı planlıyorum yani. Menajer modundan. Menajerinizin adını girin. Kabul et. Mesela şu an tamamen doğaçlama. Bakalım ne olacak. Süper Lig hiç girmedim daha önce buraya. Samsunspor'u alalım. Evet, burada bir sıkıntı var sanırsam. Kaleci falan ilginç oyuncular var ya. Ama kariyer modu da gördüğünüz gibi takıma eklenmiş. iki bin on dört iki bin on beş diyor. Vay be adamlar. <laughs> Bu, yok yok burada da kadro güncel. Gayet güzel ya. Bir an bir şey oldu. Diyecektim hani en azından takımın ismi var. Lig atmosferini yaşayabilirsiniz diyecektim. Hayır. Yine bu kariyer modunda da kadrolar gördüğünüz üzere güncel. Vay be. Dostluk maçı. Sevilla ile dostluk maçı. Yüksel Yıldırım'ın gördüğünüz gibi potansiyeli burada bile ortaya çıktı. Sevilla ile dostluk maçı ayarlamış vizyonu. Kariyer modu da gerçekten oynanası gözüküyor şu anda. Özellikle böyle PlayStation, bilgisayar falan buralarda oynayamıyorsanız işte FIFA'ları, PES'leri falan bu oyun gerçekten akar. Ben yani tamamen söylüyorum, hiçbir kendi övme amaçlı falan öyle bir şey olmamasına rağmen harbiden bunu çok beğendim. Ben yaklaşık iki üç yıldır şunu arıyorum. Hani T F F birinci Lig'in ve Süper Lig'in olduğu En azından futbol içinde olmasa bile menajerlik yapılabilecek bir oyun arıyordum. Bunda futbol da var. Ki en büyük camialar da var. Gördüğünüz gibi Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon. Ondan sonra işte e, büyük illerden Adana Demir, Samsun, Sakarya, Kocaeli, Bursa yine onlardan birisi. Göztepe, Malatya. Bu takımlarımızın Erzurum hepsi de burada bulunuyor. Ben açıklamada videoyu koyacağım. İndirip oynamanızı, oynamanızı tavsiye ederim. Data klasörünü tek başına atacaksınız. O B B'yi ellemeyeceksiniz. Zaten yazıyor orada. İyi günler dilerim.